Sevgili arkadaşlar, Diyanet T V ekranlarına Bir Çocuk Bir Dünya'ya hoş geldiniz.
Bir Çocuk Bir Dünya programında birbirinden renkli konuklar, farklı konular ve sohbetler sizlerle.
Kar ne güzel yağıyor. Bir kardan adam yapsam, burnuna havuç taksam. İlk önce pirinç pilavını döküyoruz beyaz. Sonra da onu yıkıyoruz.
Evet.
Bir tane ee, bardağa koyuyoruz. Portakal tatlı serin, başıdır yemişlerin. Onda güneşin rengi parlar gibidir sanki.
Üç, dört, beş ve altı. Zeynep'i alkışlarla yerine alıyoruz. Diğer arkadaşımız Zeynep'le devam ediyoruz.
Bir Çocuk Bir Dünya, cumartesi saat on otuzda Diyanet T V'de.